Herkese selam arkadaşlar. Bugün en sonki çekilişimizi açıklıyoruz ve sticker defterimiz kimin hemen bakıyoruz. En çok yorum yazan on kişinin ismi Nermin, Emin, Meleklerim. Arkadaşlar çok kişi yorum yazmış. Gizem, e, Oylum Lara ama en çok on tanesini seçmek zorundaydık. Asel Rana ve arkadaşlar bir sonraki çekilişlerde kesinlikle e, işte sadece U, L, D, K böyle sadece harf harf yazmışsınız. Bunları bir daha kabul etmeyeceğim. Bu ilk diye kabul ettim. Bunu bir daha kabul etmeyeceğim arkadaşlar. En azından bir kelime yazın, bir emoji koyun, bir şey koyun yani. Hepsi bu şekilde olursa zaten kanala destek değil köstek olmuş olursunuz. O zaman da çekiliş yapmamın bir anlamı kalmaz. Şimdi hemen katlıyorum. Bu arada artık çekilişler arkadaşlar her videoda gizli. Şu an Elif ve Oyunları kanalındaki videodaki çekilişi fark etmemişsiniz. İçinde çekiliş var. Kaçıncı dakikasında olduğu belli değil. Hepsini izlemeniz gerekiyor. Hatta onda iki tane var. Bazılarında artık iki çekiliş olacak. Hemen şöyle şimdi önce bunu bir seçelim arkadaşlar. Bakalım en şanslı kim ve binden fazla sticker defteri kime gidiyor? Hemen şanslı kişiyi seçtim ve Emin, Emin sen kazandın. Önceki kazananlarımızdansın. Tebrik ederim. Arkadaşlar hemen çok hızlı bir şekilde içindekilerin de olduğunu göstereyim. Aklınız kalmasın. Dediğim gibi artık çekilişler arkadaşlar her videoda olacak ve hangi dakikasında belli değil ve şartlar sadece iki gün sürecek arkadaşlar. Yapanlar arasından hemen çekeceğim ve Shorts'la birlikte açıklayacağım. Ödüllerinizi de aylık biriktireceksiniz ve her ayın onu on ikisi gibi kargolayacağım. Elif ve Oyunlarındaki videoya hemen koşun gidin son videoya. E, orada hatta iki tane var. İlk videoya özel iki tane var. Hangi dakikalarda olduğunu izleyerek görebilirsiniz. E, şöyle bakın herkesi yazmıştım. Şanslı olan tabii ki bunda da Emin oldu arkadaşlar. Tebrikler.